Sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için haftalık tarot okuması yapacağım. Ama tarot kartına geçmeden önce arkadaşlar bir tane kart çekeceğim. İşaret kartı. Bakalım kartlarımız sizin için nasıl bir mesajı var sevgili aslan burçları. Gün ışığı. Güneş yaşamın kaynağı, sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlaya, parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut. Bu mesajı kendi hayatınıza göre, yaşadıklarınıza göre yorumlayın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız sizler için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili aslan burçları. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi, ölüm kartı, değnek onlusu ve aziz kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, partneriyle arasında sorun olan aslan burçları, bakın partnerinizden size bir adım geliyor. Aranızda bir kırgınlık olmuş ama e, bu kırgınlık, bu kavga her neyse arkadaşlar ilişkiyi bitirmemiş, sadece bir iletişimsizlik sorunu olmuş. Ve diyor ki kupa şövalyesi, ki öncesinde de kılıç şövalyesini verdi, büyük bir kararlılıkla size doğru geliyor. Ve ölüm kartı diyor ki tekrar size karşı bir adım atması, tekrar size sizinle iletişime geçmesi neticesinde bu sizi üzen süreç, sizi çok düşündürten, ne olacak, e, bu ilişkinin bir devamı var mı, bir şansımız var mı, sürekli düşüncelere boğulduğunuz bir dönem son buluyor. Ve aziz kartı, çok dualar etmişsiniz arkadaşlar bu sorun bitsin diye. Ve aziz kartı diyor ki dualarınız kabul oluyor, merak etmeyin. Bakalım sevgili aslanlar. Kılıç yedilisi, tılsım onlusu, tılsım kraliçesi, ermiş kartı ve kılıç sekizlisi. Arkadaşlar siz bir maddi kayıp yaşadınız veya yaşayacaksınız ama diyor ki kılıç yedilisi ve kılıç sekizlisini verdi arkadaşlar. Yani dikkatli olun çünkü bu kayıp arkadaşlar sizi zor bir duruma düşür, düşürebilir.
Kendinizi çıkmazda hissedeceğiniz bir duruma düşürebilir arkadaşlar. Ya yaşadınız ya da yaşayacaksınız. Vermiş kartı diyor ki sakin olun. Bakın bir yatırım yapma gibi bir düşünceniz varsa iyice araştırın. Ee, bir şey alma gibi bir düşünceniz varsa iyice araştırın. E, derinlemesine bir e, araştırma yapın diyor kartlarımız bizlere. Çünkü bu durum sadece sizi değil arkadaşlar, ailenizi de ilgilendirecek bir durum. Ve bir kadının e, itirazı olabilir arkadaşlar. Bakın bir yatırım, bir şey alma gibi bir durum, bir kadının itirazıyla, müdahalesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz veya kaldınız arkadaşlar. Bakalım sevgili aslan burçları. İmparatoriçe kartı, Azize kartı, Kılıç dörtlüsü, Joker kartı ve Kupa kralı. Şimdi sevgili aslan burçları, şunu söyleyebilirim ki bu dönemde duygusal tarafınız daha ağır basıyor. Yani her şeyi çok fazla içselleştiriyorsunuz. En ufak bir sorundan bile çok fazla, çok fazla etkilenebiliyorsunuz diyor Kupa Kralı bizlere. Her şeyi çok içselden, çok derinden yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve Joker kartı uzun zamandır sessiz kaldığınız bir durumla ilgili artık ben konuşmaya başlayacağım diyeceksiniz arkadaşlar. Ve bu ya kendinizi müdafaa etmek e, ya da e, arkadaşlar hani ben sustum beni ilgilendirmez ama bu haksızlığa da göz yumamam dediğiniz bir durumla ilgili arkadaşlar sessizliğini bozuyorsunuz ve bu durum neticesinde arkadaşlar bir özgüven yakalayacaksınız. Belki de hani çalıştığınız ortamda bir kişiye yapılan haksızlığa boyun eğmemeniz veya aile ortamından, kendi aileniz, yakın çevreniz ortamında bir yapılan haksızlığa boyun eğmemeniz, göz yummamanız arkadaşlar bazı şeylerin gidişatını değiştirecek. Bakın saygınlık kazanacaksınız İmparatoriçe kartı. Aynı zamanda böyle arkadaşlar enerjiniz yükselecek. Böyle bir özgüveniniz yükselecek bu durum, durumla ilgili ve Azize kartı aslında siz çok sabretmişsiniz. Hani ben karışmayayım, müdahale etmeyeyim ama diyor ki Joker kartı ani bir fikirle, ani bir değişimle arkadaşlar o sessizliğinizi e, bozacaksınız. Bakalım sevgili aslanlar. Ay kartı, kupa sekizlisi, mahkeme kartı, kupa altılısı ve değnek prensi. Arkadaşlar bir korkunuz var. Bir şey ortaya çıkabilir veya çıktı arkadaşlar. Bakın bir terk ediş var. Bir bırakıp gitme durumu var arkadaşlar.
Ay kartı, kupa sekizlisi, mahkeme kartı ortaya çıkacak bir durum var arkadaşlar. Bunun neticesinde de bir terk etme var. Bakın bu ikili ilişki olabilir, bir arkadaş ortamında olabilir, arkanızdan bir şey söylenmiştir, arkanızdan dönen bir oyun vardır arkadaşlar. Bu ortaya çıkar ve siz aslında bir şey de sezmişsiniz diyor ay kartı. Hatta hani böyle bir şeyin olmasına dair bile korkunuz var ama ay kartı diyor ki bu korkularınız gerçek oluyor. Ne hissettiyseniz doğru ve siz bir kadından bir destek alacaksınız arkadaşlar. Ee, bir fikir alma, bir yol gösterme durumu ve değnek prensi. Bu yapacağınız konuşma, alacağınız manevi destek neticesinde siz bir adım atacaksınız arkadaşlar. Ya hesap sorma, ya e, tamamen o kişiyle aranıza bir mesafe koyma, hayatınızdan çıkarma, bir adım atacaksınız bu durumla ilgili. Evet aslan burçları, aklınızdaki kişiye niyeten beş tane kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size bir adım atacak mı? Size karşı duyguları var mı? Güncelinde neler var arkadaşlar? İmparator kartı, değnek üçlüsü, kupa kraliçesi, aslan adam ve kader çarkı. Bir tane de duygu kartı çekelim arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye niyeten. Yorgun hissetme. Arkadaşlar bu bir kolektif okuma. Hepsi size uymaz. Uyması da imkansız. Bunu da belirtmek istiyorum. Hani e, şöyle arkadaşlar, ben bunu her videoda tekrarlamak zorunda kalıyorum. Bazılarınız da sıkıldı. Bunun farkındayım ama e, şimdi söylüyoruz arkadaşlar. Tekrar yorum yapan arkadaşlar var aranızda. E, şurası bana uymadı, şurası uydu. Arkadaşlar zaten yüzde yüz uyması diye bir şey söz konusu olamaz. Bu bir kolektif açım. Siz sizi uyan alacaksınız. Uymayanı ise sevgiyle evreni iade edeceksiniz. Şimdi aklınızdaki kişiye gelirsek arkadaşlar, bakın bu kişi bir düşünme sürecinde arkadaşlar. Ve duygusal olarak da bir çöküş sürecinde de olabilir arkadaşlar. Hani sizin onun hayatınızda olmaması, bakın bu bir e, platonik aşk olabilir, e, biten bir evlilik olabilir, biten bir ilişki veya bitmemiştir ama iletişimsizlik vardır arada. Ya da büyük bir kavga, bir tartışma yaşanmıştır arkadaşlar. Diyor ki İmparator kartı ve değnek üçlüsü, bu kişi arkadaşlar bir düşünme sürecinde ve yoğun bir şekilde duygusal tarafı da ağır basıyor arkadaşlar. Kupa kraliçesini verdi ve aslan adam kartı diyor ki bir şeyleri kafasında değiştirecek bu kişi arkadaşlar. Ya e, bakış açısını ya tavrını değiştirecek arkadaşlar ve kader çarkı. Aslında bu kişiyle daha önce de bir kopuş olmuş ama tekrar bir birleşme ve tekrar e, bir ilişkiye başlanılmış diyor kartlarımız bizlere ve kader çarkı diyor ki bu kişiyle kadersel bir çizginiz var. Yani bu ilişkinin e, ya da bu kişiyle arkadaşlar tekrardan yolunuz kesişecek diyor. Ve dediğim gibi bu kişi bir düşünme sürecinde arkadaşlar ve kendini de yorgun hissediyor.
Dediğim gibi aranızda ne oldu bilemem. Bu bir kolektif okum, e, kolektif açılım arkadaşlar. Ama bu kişi bilinçleniyor arkadaşlar. Değişim yaşıyor şu anda. İçsel bir değişim, zihinsel bir değişim, davranışlarında bir değişim arkadaşlar. Ve bir kart daha çekelim bakalım. Size adım atma gibi bir düşüncesi var mı? Yoksa hala düşünme sürecinde mi bu kişi arkadaşlar? Ve denge kartı. Arkadaşlar bu kişi şu anda düşünme sürecinde, adım atma gibi bir niyeti yok diyor kartlarımız bizlere. Ve bir şeylerin düzenini sağlamaya da çalışıyor arkadaşlar bu kişi. Hani önce ben bir dengeye oturtayım her şeyi. Bir hayatım dengeye otursun. Bir ben bir şeylerde değişeyim. Yanlışlarımı fark edeyim. Kendime karşı öz eleştirimi yapayım. Böyle bir düşünme sürecinde arkadaşlar. Evet sevgili aslan burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.